Arkadaşlar hepinize merhabalar. İşte Roblox'ta oyun oynayacağım arkadaşlar. SCP-096 oyununu oynayacağım arkadaşlar. Başlayalım. Hepinize merhabalar. Arkadaşlar ben çoğu zamandır video çekemiyorum. Dersler başladı ya okul. Akşama kadar sürüyor. Akşam 6'ya kadar dersler. Bu yüzden işte çekemiyorum. Aralarımda olmuyor. Öğretmen de çok ödev veriyor benim arkadaşlar. Başladık. Başlamadan önce oyunu arkadaşlar. Bu tip ne arkadaşlar ya? Kafa havada uçuyor. Kafamız havada uçuyor arkadaşlar şu an. Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar. O ne lan? Arkadaşlar işimiz bitecek. Arkadaşlar SCP'yi bulmamız lazım. Şu an burada mı? Aha burada. Aha deliriyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Adam delirmeye başladı arkadaşlar. Arkadaşlar. Dikkatli olmamız lazım şu an. Arkadaşlar. İşimiz bitecek şimdi. Ay arkadaşlar ne oldu lan? SCP'nin üstüne çıkayım mı arkadaşlar? SCP'nin üstüne çıktım. Bakın aha bu benim. Aha bu. Aha bu benim gözlüklü. Delirmesin SCP. Delirdi. Arkadaşlar videoya başladık ya şimdi. Arkadaşlar şeyi unuttum. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse başlayalım. Şöyle yapalım, biraz yakınlaştıralım. Şuna bak ya, kemik adam. Siren kafayı biliyorsunuz değil mi? Siren kafa gibi. Bu da kemik. Siren kafa da kemik, bu da kemik. Bak. Deliriyor arkadaşlar. Şu altta yeşil yazı var ya, mavi bir şeyler diyor. Ona basıyoruz arkadaşlar, bak böyle. <gasps> İyi ki de kaçtım. Dur bekle. Heh tamamdır. Bak. Ağzına bakınsana da şunun. Kanlı kanlı. Görünmüyor lan. Lan oğlum. Aman beni öldürmesin de. Beni öldürür lan. Lan beni öldürür. Lan. Aa, kaçtı. Koş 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 koş. Koşun bir acayip değil mi? Ne oluyor? Evet. Oğlum bu tip ne lan? Lan Roblox'ta böyle bir tip var mı? Arkadaşlar siz böyle bir şey gördünüz mü hiç? Ben ilk defa görüyorum hayatımda.
Sıçtır alo. Aa gitti lan. Arkadaşlar diğerleri nereye gitti? Aha burada. Aha burada. Onun küçücük poposu var lan. Kendisi var ya normal insanın bayağı büyük. Arkadaşlar bu normalde insan böyle canavara dönüşmüş kaçıyor şu an. Kim öldürdü ya? Şuna bak, burada savaşıyor. Şurada kişi ölmüş. İnanılmaz bir şey. Fırlamıştır belki. <laughs> Okçu kızımız var şurada. Neyse artık bir değişiklik var. Havalı değil miyim arkadaşlar? Şu tipe bakın da gözlüklü. Altından da gözlerim gözüküyor. Oh yeah. <laughs> Şimdi birisine çok kötü bir şey olacak şu an arkadaşlar. Geliyor. Sıçtın ala. Ay, havada duruyor lan. Oğlum havada duruyordu, gördünüz mü siz de? Aptal. Ay. <laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz? SCP altına yapmış herhalde. Kaka yapmış. <laughs> SCP'nin nasıl tipi var lan? Arkadaşlar şuna baksanıza. Bir değişik. Bu nasıl kemik anlamadım ki. Kendisi canavar. Oo, gözlüklü kankamız var yanımızda. Nereye gitti? Oğlum ses ne lan? Altıma yani var ya. Gene delirmeye başladı arkadaşlar. Ben birazcık korkmaya başladım. Siz korkuyor musunuz? Ben açım. Arkadaşlar şöyle alayım mı? Bakın. Bekle. Dur bekle lan. Hı, tamam, gerçekçi oldu şimdi. Selam dostum. Gülüyor bu adam. Ama biz gülmüyoruz. Kaçalım biz. Oha. Lan. Oğlum SCP öyle bir canavar ki ellerine bakınsanıza. Ne yaptıysa ellerini artık yıkamamış bile. Çocuk ne yapıyorsun? Deli misin? Sapık mısın lan sen? Lan oğlum sapık mısın sen? Lan. SCP'nin ayakları insan gibi. SCP bir insan nasıl bir insansa artık. <laughs> Arkadaşlar neyse. Hiçbir şeyimiz yok çantamızda. Ne aldık ki biz zaten? Kaçıyor. Kaç kaç kaç. Lan bizi öldürdü. Lan bizi öldürdü. Keltoş olduk.
Tamamdır. Kapıyı kapatayım da orada kalsın. Aha, kapattım kapıyı. Oğlum nerede lan? Arkadaşlar siz biliyor musunuz bunu? Biliyorsunuz. Yani bilmiyorsanız sizde de şey varsa Roblox bu oyunu yüklemek istiyorsanız gene Keltoş geldi orada. Keltoş babanı koş. Ejderha mısın? Kedi misin? Mal mısın? Neysin artık? <laughs> Bu nasıl bir tip ya? Oğlum senin yüzün nasıl lan? Göremiyorum. İşte arkadaşlar dediğim gibi bu oyunu oynamayı istiyorsanız Roblox'unuz varsa şöyle yazmanız yeterli. Kapağını zaten ekran kapağını biliyorsunuz, görüntüsünü kendisinin nasıl. Şey demeniz lazım. Şey yazmanız lazım. Lan çıkış nerede? Heh. Ne yazacaksınız? Dur bekle. Heh. SCP 096 yazacaksınız arkadaşlar. Bana gelmesin. Gene deliriyor. Deliriyor. Daha demin öldük. Ölünce çok kötü oluyor arkadaşlar. Bir kayboluyoruz. Ayvayı yiyoruz. Kayboluyoruz da kayboluyoruz. Ayvayı yiyoruz. Herkes nereye gidiyor? Kaçtı mı? Neyse çok konuşmayayım arkadaşlar siz. Ben yani <laughs> rahatça izleyin siz. Bulan vardır arkadaşlar belki. Bulmuş bir bence. Altıma yapmaya başlıyorum şu an arkadaşlar. 2 yaşındaki bebek oldum. Selam dostum. Ben kapıyı açıyorum. Kapatma kapıyı. Lan kapatmasana kapıyı. Lan. Kapatma kapıyı. Ha. Lan kapatma insanız oğlum. Kim diyor size? Hello. Keltoş. Oğlum bu nasıl bir kız lan, kaçayım Slenderman gibi. Ben kaçıyorum. Arkadaşlar Granny'yi biliyor musunuz? Granny ve kocası var. İşte ne bileyim neyse. Oğlum senin yüzün nasıl bir şey lan? Oğlum diyorum, kız işte bu. Erkek değil ya.
Arkadaşlar nerede bu ya? Oğlum sen nasıl bir şeysin? Slenderman'ın Granny'nin kızı mısın? Slenderman'ın şeyi. Ne oldu be? Selam dayı. Pepsi mi? Evet, Pepsi'de çalışıyorum. Adam bağırıyor. Hadi bay bay. Ay! Çok korktum. Ne geliyor lan? Sen hala burada mısın? <laughs> Arkadaşlar 9 dakika geçmiş aradan. İnanılmaz bir şey. Ne kadar? Ne oldu gene? Ne oldu? Ne mesajlar geliyor? Allah. Kafayı yiyeceğim. Mesaj gelmesi oldu biraz. Bir dakika, mesaj gelmesi durmuyor mu? Oğlum deli misin? Deli arkadaşlar bu çocuk. Çocuk mu neyse artık, ablam mı çocuk mu neyse belli değil. Slenderman mi? Ha, bu şu. Belli olduğu zaman ben size söyleyeyim. Abla mı? Adam mı? Kız mı? Ne oldu artık? Neyse. Korkuyorum arkadaşlar. Bu oyundan çıkabilirim belki. Başka bir oyuna girebilirim. Selam dayı, yeşil bölge. Kafana çıkabilir miyim? Sen niye buradasın? Sen nasıl bir şeysin? Kör olmuş ya çocuk ya bu. Merhaba dede. Lan kedi misin sen? Merhaba kedi. Robux mu harcadın? Kanatları da var kız gibi. Ha, kanat değilmiş. Kaykaymış. <laughs> Arkadaşlar. Burada mı? Şş, kız burada mı? Aa, ben bu kızı biliyorum arkadaşlar. Bu mu? Ben bir keresinde çünkü oynamıştım arkadaşlar bu oyunu önceden. Burada. Kaç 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 kaç. Altıma yapacağım. SCP. Lan kapıyı açın. İşim bitti. Ne oldu lan? Aç kapıyı. Aç kapıyı, aç kapıyı. Kanka kimi öldürdü? Gitmeyin yanına, delirir. Oğlum bunun eli nasıl bir şey? Birbirine sokmuş elini. Yüzüne bakın, yüzüne. Bak bak, deliriyor şu an. Yüzünü göstermiyor. Ağzı şu an felaket açıktı. Altıma yapmaya başlıyorum. Şu da altına yapmış çoktan. Ben de kaçayım. Ne için altına yapıysa artık. Kaç kaç kaç. Nereye gitti lan o? Orada çıkış var mı? Oha, burada çıkış var mı?
Ana. Yazık olmuş bana. Dönüp dolaşıyoruz, aynı yere mi geliyoruz? İnanılmaz bir şey arkadaşlar ya. Ürkmeye başladım biraz. <laughs> Onu ararken gözümüzün... Ne yaptı lan o? Havada mı duruyor? Havada duruyor arkadaşlar. Lan havada duruyor. Görüyor musunuz? Şu an yere basmıyor. Yere mi basıyor anlamadım ki ben nasıl bir görüş şeyim var. Yani şunun tipe baksanıza da. Efektleri güzel vermişler değil mi? Ama şu yüzünü tipini bir gösteremedim. Hah gördüm. Tipsiz. Ha, tipsiz arkadaşlar bu. Kemik olduğu için tabii. Beni öldürmesin arkadaşlar. Beni öldürdü. <laughs> Beni öldürmesin dedim. Beni öldürdü arkadaşlar. Bakın. Aha doğdum. SCP sen de beni niye öldürüyorsun? Bağır bağır döverim seni. Ahu, ne yapıyorsun sen, çok iyisin. El ele mi tutuşuyorsunuz lan? Şimdi bir şey diyeceğim de. SCP şunu öldür. Beni de öldür. Çünkü ben korkusuzum. Şunu öldür dedim, öldürdü vallahi. Adamın hayaleti çıktı lan. Ay yüzüne bakın. Tipsizim ben diyor. Arkadaşlar videoyu birazdan bitiririm. Belki. Lan ne yapıyorsun? Sapık mıyım ne? Aha beni öldürdü gene. Kardeş sen benden... Bakmayalım arkadaşlar. Bakmayalım. Hı, tamam. Sen benden ne istiyorsun? Bak size siren... Söyleyemiyorum arkadaşlar. Siren kafayı çağırırım bak. Bak bağırttırtırma beni. Oh, koştu. Ben koşmuyormuşum. Sen benden ne istiyorsun? Adamlardan ne istiyorsun? Bağır bakayım. Selamun aleyküm dayı. Yakında ben varım. Öldür beni hadi. Öldür. Tamamdır arkadaşlar. Ayaklarının pisliğine bakınsanıza, bakmıyorum artık. Bu kadar pislik ki. Yani nerelerde dolaştığını bilemezsiniz arkadaşlar. Ben de bilmiyorum artık. Kendi halinde dolaşıyor. Ailesinin yanında. Ailesi nerede yaşıyorsa artık. Ailesi var mı onu da bilmiyorum. Adam içinden mi geçti lan SCP'nin? Üstüne çıktım. SCP'nin üstündeyim arkadaşlar şu an.
Vay be, şanslıymışım arkadaşlar. Şansım yaver gitti. Ama bununki de iyi, yazık oldu lan. Şu çocukmuş, bana benziyor. Biraz da dış görüntü alalım arkadaşlar. Şu tipime bakınsanıza. Gülüşüme bakınsanıza. Motor kıyafeti var üstümde. Tamamdır arkadaşlar. Üstümdeki motor kıyafeti gitti artık. Tamamdır. Motor tam da sizle konuşuyordum. Oo, saçlarımız aynı. Evet. Hadi öldür beni. Öldürmedi beni. Niye öldürmedin dayı? Artık o benim dayım arkadaşlar. Bunun ruhu mu çıkıyor ne diyorsa artık öyle bir şeyler yapıyor ki. Kafasına girmiş adamla ya. Hey. Anam bu tip ne lan, canavar gibi ben. Arkadaşlar ben yakında bu oyundan çıkacağım. O tip neydi lan? Lan ne yapıyorum? Kendi şeyime bakıyorum. Tabii tabii. <laughs> Ben korkmuyorum, Allah'ıma sığınıyorum. Lan kapıyı kapatmayın. Lan kapıyı kapatmayın, deliriyor bu gene. Lan kapı yeniden açıldı. O nasıl bir şeydi? Kapı yeniden açıldı geri. Ben SCP'nin bir şarkısı var. Kendim uydurdum ona. Şöyle. Ben SCP'yim. Adamlar mal gibidir. Kapı açıldı. Kapıyı kim açtı? Tamam, şarkım bitmiştir arkadaşlar. Kapıyı kapatıyoruz. Şimdi SCP deliriyor. Biz kaçalım. SCP abi. Uf. Bana vurdu lan tam da. Kardeş sen benim abim değil misin? Kardeş. Arkadaşlar bu benim abim değilmiş. Sen kim oluyorsun? Tamamdır arkadaşlar, kapıyı yeniden kapatalım. Geliyor. Lan açın sen kapıyı. Oyun deliriyor şu an bende arkadaşlar. SCP'de kendi kendine delirdi. Ne yapıyorsun abi? Benden bayağı büyük lan. Kaçayım ben. Geliyor. Kardeş beni nasıl öldürüyorsun? Ben yan taraftayım. Arkadaşlar gördünüz mü? Bir daha deneyeceğim bu olayı. Yakalamak, ebelemece oynayacağım şimdi. Hadi yakala beni.
Yok lan, gelmedi. Hey. Hey. Lan havada, lan havada duruyor. Lan oğlum <laughs> lan ya. Havada oturuyor lan. Görüyor musunuz arkadaşlar şu an? Bayağı büyük oldu. Benim kafama bastın hadi. Evet, yardım ediyorum. SCP'nin kankası. SCP benim kafamın üstünde durmuyor. Kendi kendine hayaleti çıktı arkadaşlar bunun. Ben kaçayım. Burada bekleyelim. İnşallah gelmez. Gelecek değil ya o kadar da. Beni görmedi yani. Bakın gördünüz mü? Beni görmedi. Bunun adı neymiş? Kemiz kafa. <laughs> SCP'nin de artık yeni adı var. Yeni ad koydum. Kemik kafa. Neyse arkadaşlar. SCP beni bir tane daha öldürürse bakalım SCP bilir. Öldürmezse videoya devam edeceğiz. Öldürürse devam etmeyeceğiz arkadaşlar. Dediğim gibi video biterse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu gene havada oturuyor. Sen nasıl havaya kalkıyorsun? Bunu anlamıyorum. Hayır bu nasıl ayağa kalkıyor? Arkadaşlar kimsenin kafasına da bakmıyor. Bakalım SCP karar verecek. Tamamdır. Videonun bitmesine izin vermiyor. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kaç kere söyledim bunu. 100 kere söyleyebilirim. Belki bilmiyorum. Tamam hadi ben kaçayım. Video da bitsin. Merhaba arkadaşlar.